Merhabalar. Dünya Kadınlar Günü'ne evet birkaç saat kaldı, gireceğiz. Dünya Kadınlar Günü'nü de hep birlikte kutlayacağız. Şu an canlı yayın yapmak istedim sizlere. Sebebi var. Bu canlı yayında Dünya Kadınlar Günü'ne özel biliyorsunuz bir paketimiz var. Ve sekiz Mart'a kadar ekstra indirimli. Bu paketin içinde öncelikle muhteşem bir, bakın her yere farmasi ürünlerini götürebilirken, götürürken kullanacağınız bir çanta. Ben çok beğendim. Az önce yeni bir kargom geldi. Onun sebebini de açıklayacağım size. Şimdi bunun içinde biliyorsunuz bir tane dudak balmı var. Muhteşem bir şey. Kadın da erkek de kullanabiliyor. Canlı canlı şöyle, e, her şeyi yapmak istiyorum. Aslında yanımda birisi de var ama biraz sonra açıklayacağım. Bugün kendimi çok göstermeyeceğim. Rujumuz var. Bir tane optimal rimelimiz var. Evet. Ve hani Dünya Kadınlar Günü'ne özel kataloğumuzu aldığınızda da ilk sayfada da bunun paket kodunu satın almanız gerekiyor. Hatta bu gece yirmi dörde kadar arkadaşlar lütfen alışveriş yapın. Daha uyguna alın. Burçak Hanım nasıl alacağız diyorsunuz. Arkadaşlar bunun bir paket kodu var diyorum. Bakın P K doksan dört iki yüz kırk yedi. Daha uyguna almak için sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel alışveriş yapmak için lütfen P K doksan dört iki yüz kırk yediyi yazmanızı rica edeceğim. Ve bir kadına verilecek en güzel parfüm arkadaşlar. Rüya. O kadar beğendim ki koku anlatılmaz. Gerçekten yaşanır. Özellikle de beyaz tenlilere rica ediyorum hemen alsınlar. Onun da sayfası biliyorsunuz yüz on yetmiş dört otuz iki elli milim parfüm. Romantik bir parfüm, gizemli bir parfüm, çekici bir parfüm. Tavsiye ettiğim bir parfüm oldu arkadaşlar. Şişesi, dizaynı da çok güzel. Yine özel bir, tabii çok fazla, hani benden o kadar çok şey bekliyorsunuz ki ürün anlatmamı. Hepsini teker teker anlatacağım ama bunların içerisinde ben kargoma bir orange portakal çiçeği bubble bath ilave ettim. Ve bunu biliyorsunuz yine Mart kataloglarında birlikte bakalım. Özel ürünlerimizin devamında yetmiş beş T L'lik alışverişlere prim değerli iki çeşit yenilenmiş ürünümüz. Yeni ürün. Evet, biz Bubble Bath'i tanıyoruz. Bubble Bath'le biz hem saçımızı yıkıyoruz hem duşumuzu alıyoruz. Muhteşem bir ürün. Peki iki tane farklı ürünü ben sekiz doksan dokuza almak için ne yapabilirim diyorsanız ürün kodunu yazmayın arkadaşlar. Ürün kodunu yazarsanız daha fazla miktarda yüksek tabii ki de alırsınız. Peki biz ne yapıyoruz? Kataloğumuzdan ürünlerimizi seçiyoruz ve devamında da mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. Bunların hani, e, yetmiş beş T L bölü diyorum. elli sekiz T L'ye geliyor. Evet, elli sekiz T L'lik alışverişlerinizde portakal çiçeğini ya da zambak kokulu Bubble Bath'i katlamalı bir şekilde ve prim değerli bir şekilde alıyorsunuz. Ve sonrasında benim gibi mesela doksan liralık alışveriş yaptınız. Sonra geldiniz dediniz ki ben bu paketi es geçmeyeyim bu akşam. Alışveriş yapayım. Aman bir tane rüya da atayım. Diğer arkadaşıma Dünya Kadınlar Günü'nde bir hediye vereyim diyorsanız ve tamamlarken bu puanlarınızı bir de benim gibi annenize, evet, Dünya Kadınlar Günün kutlu olsun anneciğim, Sinbo'dan, farmasiden hediye diyorsanız, ki şu an annem de yanımda, biraz sonra vereceğim. Kendisi de ilk defa şu an benim yanımda. Evet, bunu öğreniyor. altı yüz T L'lik alışverişlerinize farmasi için üretilmiş, bakın bunu da göstermek istiyorum. Burçak Hanım dışarıda şu kadar bu kadar demeyin lütfen. Bu özel bir üretim. Farmasi için özel üretilmiş altı yüz liralık alışveriş yaptığınızda Sinbo'dan tost makinesi kazanıyorsunuz. Ve ben az önce baktım. Şu an nasıl çıkartacağım? Şöyle bir yapayım, bana yardım eder misin anne? Evet, bu eve gidecek çünkü Dünya Kadınlar Günü hediyen olacak. Valla ben çok beğendim. Evet, biraz yardım edersen. Sonrasında da şuradan açılıyor. Az önce baktım. Evet, içi. Şunu da alır mısın anne? Yok. Şunun içinde çizilmesin diye böyle bir koruma vardı. Valla ben çok beğendim. Bakar mısın anne, bir yorum alır mısın?
Şu anda biz çok fazla kullanıyoruz. Mesela ızgara ne yapıyoruz? Köfte yapıyoruz ya da tost da yapabiliyoruz. Gerçekten her şeyi yapabiliyoruz burada. Sinbo'dan altı yüz liralık alışverişlerinizde ay başından ay sonuna değerli alışverişlerinizde benim gibi annenize hediye etmek istiyorsanız farmasiden puanlarınızın toplamında hedefiniz altı yüz T L ve üzeri olduğu zaman rica ediyorum etiketlemeyi, işaretlemeyi unutmayınız. Başkan Burçak Kayan bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor ve gerçekten çok özelsiniz. Her şeyden çok değerlisiniz diyor. Tüm zirve ekibimin, emek veren benimle baş tacı kadın liderlerimin başta olmak üzere tüm farmasi ailemin, liderlerimin, emektarlarımın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Allah'a emanet olun.